Bugün çok heyecanlıyım. Günübirlik İstanbul'a gidip geleceğim. Üniversite kaydımı yaptıracağım. Ladues'e ortağımla beraber yeni ürünler alıp geleceğiz. Çok güzel bir gün olacak. Saat gece üçte uçağım var arkadaşlar. Galiba kamera buraya bakmam gerekiyor. Buradan konuşayım. üçte uçağım var. Şu an saat iki. Birazdan beni almaya gelecekler. Havaalanına gideceğiz. Oradan İstanbul'a uçacağız. Ve bir günüm var. Bir gün içerisinde bütün işlerimi halletmem gerekiyor. Işığım çok kötü, o yüzden telefonumla kendime ışık yapacağım. Hoş geldin vloguma. Işığım bozuldu bu arada. Kırıldı. O yüzden şu an bir teknik sorunum var. Halledeceğim. Bakalım nasıl geçecek. Çok heyecanlıyım. Ve iki hafta sonra da İstanbul'a taşınıyorum. Artık diğer vlogumuz da şey olur herhalde. İstanbul'a taşınma vlogu. <laughs>
Yeni hayatıma attığım ilk adımlardan birisi olduğu için bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Uçağa bindim ve artık yola çıktık. Zaten Konya İstanbul arası bir saat uçakla. Merkeze gidene kadar iki üç saatimiz geçiyor tabii ki de ama olsun. Gece dörtte yine ben, yani gerçekten her zaman her yerde yemek yiyorum. Çok seviyorum yemek yemeyi. Birazcık atıştırıyorum ve iniyoruz.
İstanbul Havalimanı'na indik. Birazdan da kahvaltı yapmaya geçeriz diye tahmin ediyorum. Güzel bir yolculuktu. Hiç uyuyamadım. Bugün gün boyu uykusuz geçecek büyük ihtimalle.
Kahvaltımızı yaptık ve şimdi de Eminönü'ne doğru aktarma yapıyoruz Havaş'la. Ve burada varıyoruz. Gün doğumuyla vardık. <laughs> Bakar mısınız şu önümüzdeki manzaraya? Dümdüz bir sokak nasıl bu kadar güzel olabilir? Nasıl bu kadar büyülü bir şehir olabilirsin? Sonrasında artık takılarımıza bakmaya başlıyoruz. Burada ben ilk defa toptancı gezip takı alıyorum. O kadar farklı hissettiriyor ki bir markanın olması ve ona ürün bakmaya gitmek. Gerçekten aşırı güzel bir hismiş. Sizler için en güzel ürünleri seçmeye çalıştım. Gerçekten çok özendim. Bayağı güzel ürünler vardı bu arada.
Saat on ve bizim işimiz neredeyse bitti.
Geri götürme. İlhan abiyle gidiyorum. Dedi onun kaskı var zaten biliyorsun.
Kahve içiyorum. Alıp gideceğiz ürünleri. Sonra da kaydımı yaptırmaya
Almadın değil mi lan kaskı?
Bu arada takı markamın ismi Ladues, bilmeyenler için Instagram'dan da bakabilirsiniz. Web sitemiz, Trendyol adresimiz de var. Şimdi de okuluma gidiyorum. Kaydımı yaptıracağım ve vardım. Bayağı meşakkatli bir süreçti. Bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum. Bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmiyordum. Saat on birde gelmeme rağmen bayağı bir kalabalıktı. Bayağı bir sıra bekledim. Kayıt için okula geldim ve arkadaşlar önümde bekleyen yüz seksen üç kişi var. Yaklaşık bir buçuk saat kayıt olmak için bekleyeceğim.
Ne bir buçuk saat arkadaşlar, üç saat bekledim ama neyse ki beklediğime değdi ve öğrenci kartımı aldım. Artık gidiyorum. Bütün işlerimizi hallettik ama uçağımız bayağı bir geç saatte. Ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Öğrenci kartımı da aldım. Görev tamam. Artık şu an işim.
Uzunca bir zamandır hayalini kurduğum bir şey olduğu için buraya taşınmak, burada üniversite okumak çok huzurlu hissettirdi. Hani böyle bir şey başarma hissi olur ya, o hissi gerçekten hissettim. Tamam ya, yeter bu kadar overthink. Çok acıktığımızı fark ettik ve Bebek'teki Nusret'e yemek yemeye geldik.
Tam tamına yirmi dört saattir uykusuzum. Gözlerimden uyku akıyor. Makyaj kalmadı yüzümde. Çok yoruldum. Takı işimi hallettim. Ürünleri aldık. Okul işimi hallettim ve şimdi kendimizi ödüllendirip Nusret'e yemeğe geldik. Vallahi acıktım. Kahvaltıyla duruyorum. Havaalanında bir kahvaltı yapmıştım. Acıktım, yoruldum, uykum geldi ve bu akşam geri dönüyoruz. Yani bu gece geldik. Bu aç konuşamadım. <laughs> Gece geldik, işte indik. Sabah beşte indik İstanbul'a. Bugün de saat on ikide havaalanında olacağız. Saat birde uçağımız var. Ha, şimdi doğru düzgün anlatabildim. Açlık başıma vurdu. Ya ben hep buraya bakarak konuşuyorum ama buraya bakarak konuşmam lazım. Neyse. Şu an Bebek'teyiz. Nusret'e geldik. Yemek yiyeceğiz. Sonra ne yapacağız bilmiyorum. Gün hala çok uzun ve saat daha üç. Biletimizi öne çekemedik. Maalesef. Bakalım. Belki A V M'ye gezerim. Bir şeyler alırım. Bilmiyorum ne yaparım. Yemek yiyeyim de. Çok güzel bir hamburger söyledim. Barbekü soslu. Onu bekliyorum. Yemek istiyorum artık. Zaman geçmiyor arkadaşlar. Uçağımıza daha çok var. Kahve içmeye geldim. Ee, bir tane kafede oturuyorum. Kahve içeceğim. Biraz ayılayım çünkü gerçekten çok uykum var. Uykumu açmam gerekiyor. Şu an çünkü daha çok saatimiz var. Arkadaşlar uçağımız işte birde kalkacaktı. on ikide havalimanında olmamız gerekiyordu. Ama bu şekilde de hani uykusuz, yorgun, geceden beri hani hiç uyumadık, dayanamadık. Dedik ki, dedik ki Sabiha Gökçen'de uçak var. Daha erken saat sekizde, sekizde galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Yeni bilet aldık. İstanbul Havalimanı'ndaki biletimiz de yandı. Yeni bilet aldık. Şu an karşıya geçiyoruz. Dayanamadık.
Hayatımda ilk defa bu kadar uykusuz kaldım. Yaklaşık yirmi dört saattir uykusuzum. Eve gidene kadar bu yirmi sekiz saat edecek. Yani deli gibi uykum var. Ve sonunda Konya Havalimanı'na iniyoruz.
Vlogu artık burada sonlandırıyorum. Şu halime bakın. Artık eve gidip uyumak istiyorum. Yaklaşık yirmi sekiz saattir falan uyumuyorum galiba. Görüşürüz.
Bir sonraki vlogum ise İstanbul'a taşınma vlogu olacak. O yüzden takipte kal. Kendine iyi bak. Kocaman öptüm.